TikTok'ta son zamanlarda üç boyutlu yazıcıyla ilgili gerçekten çok saçma şeyler paylaşılıyor. Olmadık videolara denk geliyorum. Yanlış bilgi veren bir sürü arkadaş, distribütörlere sallayanlar, bizim gibi üretici arkadaşlara sallayanlar, ona atanlar, buna tutanlar. Herkes birilerinin üstüne basarak yükselmeye çalışıyor ama kimse kendi yaptığı işi güzel göstererek veya güzel iş yaparak yükselmenin peşinde değil maalesef ki. Öncelikle arkadaşlar, üç boyutlu yazıcı illaki para kazanmak için üretilmiş bir malzeme değil. üç boyutlu yazıcıları ben mesela üç boyutlu yazıcıyla iki bin on yedide tanıştım. İlk makinemi bir abimden almıştım ve onu toplayarak e, baskı yapar hale getirmiştim. Ve istediğim şeyleri basıyordum. Bazen satıyordum, bazen kendim kullanıyordum vesaire. Şu anda yanlış olan şey üç boyutlu yazıcının tamamıyla bir para kazanma aracı olarak gösteriliyor olması. Dün denk geldiğim videonun birisinde bir arkadaş distribütörlere sallıyordu. Distribütörler size bu makineleri satıyor çünkü filament satmak istedikleri için diyordu. Hayır. Distribütör hiçbir firmanın ben tutup da kimsenin kulağından zorla makine aldırdığını görmedim. Hiçbir distribütörün de filament satmak için makine sattığını görmedim. Türkiye'de bir sürü filament üreticisi var. Yerli makine üreten arkadaşlar da var. Kimse filament satmak için makine satmıyor. Sonrasında bir makine alıp sanki bu işin en profesyoneliymiş gibi çok saçma sapan bilgiler edinip veya bilgiler uydurup bu işi yapan arkadaşlara veya bu işe başlamak isteyen arkadaşlara yanlış bilgiler veren bir sürü ekip var. Bir sürü adam türedi yani. Mesela videonun birisinde de şöyle bir şeye denk geldim. Diyor ki yıl olmuş iki bin yirmi beş, hala baskı tablasına yapıştırıcı süren adamlar var diyor. Arkadaşlar, kimin ne bastığını bilemezsiniz. Kimin ne sürede baskı aldığını da bilemezsiniz. Bu A B S de olabilir, P L A da olabilir. Yani sen tutup da bir iki saatlik baskılara yapıştırıcı sürmeyebilirsin. Bu gayet tabii bir durum. Kimse bir saatlik, iki saatlik baskılar için kolay kolay yapıştırıcı kullanmıyor. Ama bir makinenin üzerine yetmiş seksen saatlik bir baskı attığın zaman, özellikle de polyamid türevli, A B S ve A S A türevli, polikarbonat A B S gibi zor basılan mühendislik filamentleriyle baskı alıyorsan tablaya yapıştırıcı değil, bazen tablaya radyedir, ne bileyim ek, fare kulağıdır. Baskıların üzerine çizimlerde özellikle ben kullanıyorum mesela. Atmak durumunda kalabiliyorsun. Yanlış bilgi verme. Burada bu işe yeni başlayan bir adama yapıştırıcının yanlış bir şey olduğunu lanse ediyorsun. Ama olay bundan ibaret değil maalesef. Sonrasında bazı arkadaşlar da gerçekten makine satmak için bu işte para olduğunu söylüyor herkese. Arkadaşlar, bu işte Yani para var mı? Evet var. Bu işi hakkıyla yapan. Hatta her iş hakkıyla yapıldığı zaman para getirir insana. Ama yanlış olan şu. Herkesin yaptığı şeyi yapıp satarsanız maalesef bu işten para kazanamazsınız. Aksine sizi geriye götürür. Elinizdeki üç kuruş parayı da makineye, filamente, ekipmana verirsiniz. beş parasız bir şekilde aldığınız makineyi yarı fiyatına bile zar zor satarsınız. Ki şahsen ben öyle yapıyorum. Makinelerimden sadece birkaç tanesi sıfırdır. Geriye kalan makinelerimin hepsini ikinci el olarak alıyorum. Çünkü adamlar alıyor, kullanamıyor veya kullanmıyor, satamıyor bir şekilde. Gidiyorum gayet sıfıra yakın makineleri ucuz fiyatlara alıyorum. Lütfen öncelikle kaynağı araştırın arkadaşlar. Yapay zeka gibi bir nimet var artık önümüzde. Filamentlerle ilgili, makinelerle ilgili YouTube kanalları da var. Ayrıca yapay zekada da istemediğiniz kadar doğru bilgiler de var. Lütfen almadan önce insanları değil, yapay zekayı dinleyin. Yapay zekada araştırın. Sonrasında birinci derece, hani birinci kullanıcıdan, ilk kullanıcıdan yorumlar alırsınız. Sonrasında artık ne yapmak istiyorsanız ona göre yaparsınız. Sizlerden ricam, bu işe yeni başlayan arkadaşlar, kendisini profesyonel gibi gösteren adamlar, lütfen bilmediğiniz işe burnunuzu sokmayın. Çünkü dediğim gibi saçma sapan bilgiler vererek insanları yanıltmak gerçekten yanlış bir şey. Dediğim gibi başka işler yapabilirsiniz veya bu işi iyi araştırıp bilgi vermek istiyorsanız birilerine veya bir kanal açıp bu kanalı büyütmek istiyorsanız doğru bilgiler edinerek doğru bilgileri insanlara aktarırsanız sizin ve insanların adına daha yararlı, faydalı bir iş olacağını düşünüyorum. Hoşça kalın.